Hudeybiye Barışı, Hudeybiye Barışı'nın en önemli sebebi hac için yola çıkmış Müslümanların müşrikler tarafından engellenmesiyle yapılan anlaşmadır. Tekrar ediyorum. Hudeybiye Barışı hac için yola çıkmış, Kabe'yi ziyaret etmek için yola çıkmış Müslümanların müşrikler tarafından engellenmesiyle yapılan anlaşmanın adı Hudeybiye Barışı'dır. Hudeybiye Barışı'nın anlaşmasının maddeleri: reşit olmayan Müslümanlar Medine'ye iade edilecek. 10 yıl savaşılmayacak. Ne kadar Müslümanların aleyhinde de olsa Müslümanlar için çok önemli bir anlaşmadır. Niye? Siyasi varlıkları ve Mekkeliler tarafından resmen kabul edildiği anlaşma Hudeybiye Barış Anlaşması'dır. Tekrar söylüyorum. İlk defa Müslümanların siyasi varlıkları Mekkeliler tarafından hangi anlaşmayla tanınmış? Hudeybiye Barış Anlaşması'yla tanınmış. Hayber'in fethiyle ilgili hemen bir kısa bir bilgi verelim. Hayber'in fethinin sebebi Yahudiler Suriye, Şam ticaret yolunda Müslüman tüccarlara zarar vermesi sonucu yapılan savaşın adı Hayber'de yapılan savaşın Hayber'in fethidir. Hayber'in fethini tekrar söylüyorum. Yahudiler Müslüman tüccarlara Şam, Suriye, Şam ticaret yolu üzerinde zarar vermesi sonucunda nereye fethedildi? Hayber fethedildi ve Şam ticaret yolunun güvenliği sağlandı. Hayber'in fethiyle ilk defa gayrimüslimlere cizye vergisi uygulanmıştır. Önemi nedir? Şam ticaret yolunun güvenliği sağlanmış. Cizye vergisi Hayber'in fethinden sonra alınmaya başlanmış. Mute Seferi'nin bir önemli özelliği var. Bizans'ta yapılan ilk savaş hangisi dersek Mute Savaşı aklımıza gelecek. Tekrar ediyorum. Bizans'ta yapılan ilk savaş ve zafer neymiş? Mute Savaşı'ymış. Güzel. Mekke'nin fethiyle ilgili kısa bir açıklama yapalım. Mekke'nin fethinin sebebi Hudeybiye Barış Anlaşması'nın bozulması. Mekkeli müşrikler 10 yıl savaşılmayacak maddesini ihlal ederek Hudeybiye Barışı'nın ihlali sebebiyle yapılan savaşı Müslümanlar kazanır. İslamiyet Hicaz'da hızla yayılmaya başlar. Mekke, Kabe putperestlerden temizlenmiştir. Tekrar söylüyorum. Müşrikler Hudeybiye Barış Anlaşması'nı bozmasıyla başlayan savaşı Müslümanlar kazanır. İslamiyet Hicaz'da hızla yayılır ve Kabe putlardan tamamıyla temizlenmiştir. Artık Müslümanlar Arap Yarımadası'ndaki en büyük güç haline geldi. Huneyn ve Taif seferi ile ilgili kısa bir şey söyleyelim. Mekke'nin fethinden sonra putperestlerle yapılan savaşı Müslümanlar kazanır.
Putperestler Taif'e sığınmışlar. Yapılan savaş sonuca ulaşmış. Bir yıl sonra Müslümanlığı kabul ederek Taif kime katılır? Müslüman İslam devletine katılır. Tebük Seferi ile ilgili bir şey söyleyelim hızlıca. Tebük Seferi Bizans'ın saldıracağı haberi üzerine yapılan seferdir. Asılsız bir haberdir. Arabistan dışına yapılan ilk seferdir. Tekrar ediyorum. Arabistan dışına yapılan ilk sefer Tebük Seferi'dir. Peygamber Efendimizin son seferi Tebük Seferi'dir. Söylenti, asılsız haber üzerine yapılan bir seferdir. Önemi unutmayın. Arabistan dışındaki ilk sefer ve Peygamber Efendimizin son seferidir. Peygamber Efendimizin vefat etmeden önce kendinden sonra kimi tayin etmiştir? Halife Hazreti Ebubekir'i halife olarak tayin etmiştir. Şöyle bir şey söyleyelim. Peygamber Efendimiz'den sonraki döneme biz dört halife dönemi deriz. İlk halifemiz Peygamber Efendimiz'in atadığı Hazreti Ebubekir dönemidir. Hazreti Ebubekir döneminde çok önemli sorunlar ortadan kaldırıldı. Kur'an-ı Kerim ilk kez ne haline getirildi? Kitap haline getirildi. Kur'an-ı Kerim'i ilk kez kitap haline getiren kimmiş? Hazreti Ebubekir'miş. Zekat vermeyenler cezalandırılmış ve en büyük sorun Peygamber Efendimiz'den sonra yalancı peygamberler ortadan kaldırıldı. Kimin döneminde? Hazreti Ebubekir döneminde. Yermük Savaşı'yla çok önemlidir. Bizans mağlup edilerek Arabistan dışındaki ilk zafer kazanıldı. Tekrar ediyorum. Yermük Savaşı'yla Hazreti Ebubekir döneminde Bizans mağlup edilmiş ve Arabistan dışındaki ilk zafer kazanılmıştır. Hızlıca Ebubekir dönemi Kur'an-ı Kerim kitabı haline getirilmiş, zekat vermeyenler cezalandırılmış, yalancı peygamberler tamamıyla ortadan kaldırıldı. Yermük Savaşı'yla Bizans mağlup edilerek ilk defa Arabistan dışındaki zafer elde edildi. Hazreti Ebubekir'in vefatından sonra yerine kim geçecek? Hazreti Ömer geçiyor. O zaman çok kısa Suriye, İran, Irak fethedildi. Kadisiye ve Celula savaşları ile Suriye, İran ve Irak fethedildi. Bu savaşla uzun süre yaşayan Sasani devletine son verildi. Mısır fethedilerek Kuzey Afrika'da fetihler başlamış oldu. Sadece fetih olarak değil, toprak genişlemesi olarak düşünmeyin. Siyasi ve kültürel alanda devlet teşkilatının temelini kim atar? Hazreti Ömer atar. Divan örgütünü, valilik sistemi, kadılık, düzenli ordu, ikta sistemi ve devlet hazinesi olan Beytül Mal bu dönemde kurulmuştur. O zaman kısaca Suriye, İran, Irak Fethedilir Kadisiye ve Celula savaşlarıyla. Bu savaşlarda Sasani Devleti'ne son verilir. Mısır fethedilmeye, yani Kuzey Afrika'da fetihler başlamış olur. Divan örgütüyle ilgili şöyle bir şeyler söyleyelim. Divan örgütü, devlet teşkilatı, devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Kadılık hem yönetici hem yargıç görevi vardır. İlk düzenli orduyu kuran Hazreti Ömer'dir. İkta sistemi, az sonra açıklayacağız, ikta sistemi toprak sistemidir ve devlet hazinesi olan Beytülmal'ı kim kurmuştur? Hazreti Ömer kurmuştur. Ömer'in vefatıyla yerine Hazreti Osman geçmiştir. Biliyorsunuz biraz önce söyledik. İlk düzenli ordu, ilk kara ordusunu Hazreti Ömer, ilk donanmayı kim kuracak? Hazreti Osman kuracak. İlk donanmanın kurulmasının meyvesini biz Kıbrıs'ın fethiyle görüyoruz. İlk donanmanın kurulmasının meyvesini biz Kıbrıs'ı fethederek sonuca ulaşmış oluyoruz. Unutmayın, ilk defa Türklerle bu dönemde savaşıldı. Hazarlarla savaşılmıştır. Hatta şöyle bir şey söylemiştik hatırlıyorsanız ilk derslerde. Hazarlar Kafkasya'nın Müslüman olmasını engelleyen topluluktu. Güzel. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı ve önemli devlet merkezlerine gönderildi. Tekrar ediyorum. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı ve önemli devlet merkezlerine gönderildi. Hızlı bir geçiş. Hazreti Osman ilk donanmanın kurucusu. İlk defa Türklerle savaşan Hazreti Osman'dır. Kur'an-ı Kerim'i çoğaltıp birçok önemli merkeze göndermiştir. Hazreti Osman Kur'an okurken şehit edilmesi sonucu yerine kim gelecek? Hazreti Ali dönemi başlayacak. Hazreti Ali dönemi kargaşanın en fazla olduğu dönemdir. Niye? Hazreti Osman'ın katilleri bulunmayınca Hazreti Ayşe ile mücadeleye girecek. Deve olayı dediğimiz, deve olayı yani Cemel vakası olarak da geçen tarihte Hazreti Ayşe'nin topladığı ordu Hazreti Ali tarafından mağlup edilir. Galibiyet almasına rağmen kargaşa devam ettiği için başkenti Medine'den Küfe'ye taşıyacak. Tekrar söylüyorum. Deve olayı denmesinin ya da Cemel vakası denmesinin sebebi savaşın Hazreti Ayşe'nin devesi etrafında yapılması sonucu biz deve olayı deriz. Hazreti Ayşe, Hazreti Osman'ın katillerinin bulunmadığı için Hazreti Ali'ye karşı bir ordu hazırlıyor. Yapılan savaşı kim kazanmıştır? Hazreti Ali Savaşı kazanıyor. Kargaşa bitmediği için başkenti Medine'den Küfe'ye taşımıştır. Sıffin Savaşı Muaviye hazırladığı orduyla yapılan savaş, Hazreti Ali ile Muaviye arasında yapılan savaş sonuca ulaşamayınca neyle çözümlenmesi kararlaştırıldı? Hakem sistemiyle. Biz buna hakem olayı deriz. Sorun çözülmediği için Müslümanlar 3 gruba ayrıldı. Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve her iki tarafa da dahil olmayan hariciler diye biz üçe ayırdık. Unutmayın, Sıffin Savaşı ile başlayan ayrılık hakem olayıyla ayyuka çıkmıştır ve Müslümanlarda ayrılıklar başlamıştır. Biz bu ayrılıkları üçe ayırdık. Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve her iki gruba dahil olmayan hariciler diye biz üç gruba ayırdık. Hazreti Ali'nin öldürülmesinden sonra 4 halife dönemi bitmiştir. Hazreti Ali'nin öldürülmesinden sonra Muaviye devletin başına geçer ve Emeviler sülalesi İslam devletinin varlığını devam ettirir. Muaviye Emevi devletini kurar ve başkenti Şam'a taşır. Emevi devletinin kurucusu Muaviye'dir ve başkenti Şam olmuştur. Emevilerin şu önemli özelliğini kesinlikle unutmayın. İstanbul'u ilk kez kuşatan Müslüman devlet Emevilerdir. Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'i halife tayin ettiği için halifelik cumhuriyet sisteminden saltanat sistemine dönüşmüştür. Saltanat sistemi neydi? Babadan oğula geçen sisteme biz saltanat dönemi diyoruz. Dört halife döneminde halifeler seçimle iş başına geldiğini kesinlikle unutmuyoruz. Bunu Yezid'in saltanatını, halifeliğini kabul etmeyen Hazreti Ali'nin çocukları, Peygamber Efendimizin torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin ve arkadaşları Yezid ve Muaviye tarafından nerede katledilir? Kerbela'da katledilir. Bunun önemi şudur, bu katliamın önemi şudur. İslam dünyasındaki ayrılıkların kesinleştiği olay Kerbela olayıdır. Hatırlıyorsanız ne demiştik? Sıffin Savaşı'nda ve hakem olayında İslam dünyasındaki ayrılıklar başlamış. Kerbela'da yaşanan katliamla İslam dünyasındaki ayrılıklar kesinleşmiş. Şii ve Sünni sistemi burada resmiyet kazanmıştır.
Emeviler döneminde Kuzey Afrika tamamen fethedilir. Tekrar ediyorum. <clears throat> Kuzey Afrika Emeviler döneminde kesinlikle fethedilir. Kadik Savaşı'yla Müslümanlar İspanya'ya geçerek İspanya'nın fethini gerçekleştirir. Avrupa'daki ilerleyiş Poitiers Savaşı'yla Endülüs Emevileri toprak kaybetmeye başlar ve Franklar Müslümanları Avrupa'dan çıkarma hareketini başlatmış olur. Şu çok önemlidir. Emevilerle ilgili genel soru çıkan yer şurasıdır. Arap milliyetçiliği sorularda çıkar, mevali politikası. Nedir Arap milliyetçiliği? En üstün ırk Arap ırkıdır. Bu sebeple hızlı bir şekilde Emeviler yıkılma sürecine gidecek. El Abbas'ın başlattığı isyanla halifelik Mevali yani Emevi sülalesinden kimlere geçecek? Abbasilere geçecek. Abbasilerden kısaca bahsedelim. Abbasiler başkenti Bağdat'a taşır. Emevilerden ayrılan yönü asla Arap milliyetçiliği yapmaz ve tüm ırklara, tüm milletlere eşit davranmıştır. En parlak dönemi Harun Reşit dönemindir. Türklerle çok iyi ilişkiler kurar. Talas Savaşı'nda Çinlilere karşı Türklerle beraber hareket eder ve önemli bir dönüm noktasıdır, kesinlikle unutmayın. Talas Savaşı'yla Türkler arasında İslamiyet hızla yayılmaya başlar. Talas Savaşı'ndan sonra başlayan yakınlaşmayla Türklere Abbasiler Samarra şehri ve sınırları korumak için Avasım şehirleri kurar. Abbasilere kim son verecek? Memlüklüler son verecek ve halifelik kime geçecek? Memlüklülere, daha sonra kime geçecek? Kendi ecdadımız olan Osmanlılara geçecek. İslam devletlerinde kültür medeniyetle ilgili birkaç bir şey söyleyelim. Devlet yönetimi 4 halife döneminde cumhuriyet, diğer dönemlerde neydi? Saltanattır. Tekrar ediyorum, unutma. 4 halife döneminde cumhuriyet seçimle iş başına geliyordu. 4 halife döneminden sonra saltanat haline dönüşmüştür Yezid döneminde. Babadan oğula geçerek cumhuriyetçiliğe son verildi. Divan teşkilatı nedir? Hemen kısaca bir açıklama yapalım. Divan teşkilatı devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Divan teşkilatının, divan örgütünü kuran kimdir? Hazreti Ömer'dir. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Divan teşkilatını biz dörde ayırdık. Divan-ı İnşa, yani yazışmaların yapıldığı divandır. Divan-ı Mezalim nedir? Hukuk işlerinin yapıldığı divandır. Adalet işlerinin görüşüldüğü yere biz ne diyoruz?
Divanı Mezalim Divanı diyoruz. Divan Ceş nedir? Asker ya da orduyla ilgili olayların, konuların konuştuğu yere Divanı Ceş diyoruz. Divanı Beytülmal nedir? Hazine ve maliye işlerinin konuşulduğu, görüşüldüğü divana da ne diyoruz? Divanı Beytül Mal diyoruz. Hukuk, kadılar fıkıhtan, Kur'an-ı Kerim'den ve şeriata göre oluşturulmuş kurallara göre hareket eder ve hukukun adaleti başında kimdir? Hem yönetici hem yargıç kadılardır. Kadılar kimin zamanında oluşturuldu? Hazreti Ömer zamanında oluşturuldu. Unutmuyoruz, ilk orduyu, ilk düzenli ordu, ilk kara ordusu Hazreti Ömer, ilk donanmayı Hazreti Osman kurmuştur. Hatta ne demiştik? Hazreti Osman'ın kurduğu ilk donanmanın başarısı Kıbrıs'ın fethi olarak tarihe geçmiştir. Ekonomi alanında bazı kavramları bilmemizde yarar var. İkta sistemi nedir? İkta sistemi mal karşılığı verilen toprağa denir. Şimdi hemen kısaca açalım. Maaş karşılığı verilen toprağa biz ne diyoruz? İkta. Bu daha sonraki adı, Osmanlı'daki adı tımar sistemi olacak. Açıyorum. Devlet görevlileri maaş karşılığı toprak verir. Toprağın mülkiyeti devlete aittir. Hem toprağı işlerler, gelir kazanır hazineye, hem devlet yöneticisi maaşını buradan, geçimini buradan karşılar. O zaman şöyle bir sonucu vardır, ikta sisteminin faydası vardır. İkta sistemiyle devletin hazinedeki yükü azalmış olur. Müslümanların İslam devletlerindeki ilk İslam paraları dinar ve dirhemdir. Beytülmal ilk hazinedir. İlk hazine Beytülmal Peygamber Efendimiz zamanında Hazreti Ömer zamanında kurulmuştur. Zekat, öşür, haraç, cizye vergileri bu dönemde alındı. Zekat Müslümanların verdiği vergi olarak kabul edilir. Öşür Müslümanların mallarının dörtte biri kadar alınan vergi. Haraç Müslüman olmayanlardan alınan vergi. Cizye ise askere gitmek istemeyen gayrimüslimlerden alınan vergidir. Bunları kesinlikle unutmuyoruz. Kısaca tekrar ettiriyorum, bitiriyorum. Hudeybiye Barışı'nı kesinlikle unutma, kesinlikle unutmayın. Hudeybiye Barışı'yla Mekkeli müşrikler Müslümanların siyasi varlıklarını resmen tanıdıkları anlaşmanın adı Hudeybiye Barışı'dır. Hayber niye fethedildi?
Yahudiler Suriye Şam ticaret yolunda Müslümanlara zarar vermesi sonucu yapılan savaşı Müslümanlar kazanır. Önemi Şam ticaret yolunun güvenliği Hayber'in fethiyle sağlanır. İlk defa Hayber'in fethinden sonra cizye vergisi alınmaya başlar. Mute Savaşı'nı unutma demiştim. Çok önemli sorularda çıkar. Bizans'ta yapılan ilk savaş ve ilk zaferdir. Mekke'nin fethiyle ilgili ne diyebiliriz? Müşrikler Hudeybiye Barış Antlaşması'nı ihlal etmesiyle başlayan savaşı Müslümanlar kazanır. Kabe, Mekke putlardan temizlenir. İslamiyet Hicaz Yarımadası'nda hızla yayılmaya başlar. Unutma, Mekke'nin fethinin sebebi Hudeybiye Barış Antlaşması'nın bozulması. Sonucu Müslümanlık İslamiyet Hicaz'da yayılmaya başlar. Kabe ve Mekke putlardan tamamıyla temizlenir. Huneyn ve Taif seferi ile ilgili putperestler toparlanmak için yapılan saldırılar olmuş. Ancak Taifliler bir yıl sonra Müslümanlığı kabul ederek İslam devletine dahil olmuşlardır. Tebük seferi çok önemlidir. Bizans'ın saldıracağı haberi üzerine, asılsız haber üzerine yapılan bir seferdir. Asla savaş olmamıştır. Arabistan dışındaki ilk sefer ve Hazreti Peygamber Efendimizin son seferidir. Tekrar söylüyorum. Yalan haber üzerine Bizans'a karşı düzenlenmiş bir seferdir. Arabistan dışındaki ilk sefer ve Peygamber Efendimizin son seferidir. Peygamber Efendimizin vefatından sonra dört halife dönemi başlayacak. İlk halifemiz Hazreti Ebu Bekir'dir. Kur'an-ı Kerim'i ilk kez kitap haline getirdi. Zekat vermeyenleri cezalandırdı. Yalancı peygamberleri ortadan kaldırdı. En önemli olaylardan biri Yermük Savaşı'yla Bizans mağlup edildi ve Arabistan dışındaki ilk zaferimiz kazanıldı. Ebu Bekir'den sonra Hazreti Ömer geçmiştir. Suriye, Irak, İran fethedilir. Kadisiye ve Celula savaşlarıyla Sasaniler bu savaşta son verilir. Mısır fethi başlar. Bu da Kuzey Afrika topraklarının fethinin başladığının göstergesidir. Hazreti Ömer unutma, İslam dünyasının devlet teşkilatının kurucusu ve mimarıdır. Nereden anlıyoruz? Devlet işlerinin görüşüldüğü divan örgütünü kurar. Valilik sistemini, kadılık, yargıçlık, adalet sistemini kurar. İlk düzenli orduyu Hazreti Ömer kurar. İkta sistemi, maaş karşılığı verilen toprak sisteminin ilk kurucusudur. Beytülmal, İlk hazineyi kuran, devlet hazinesini kuran halifedir. Hazreti Ömer'in ölümünden sonra Hazreti Osman geçer. İlk donanmayı kurar. Biraz önce kara ordusunu Ömer kurmuştu. İlk donanmayı kurar ve Kıbrıs'ı fetheder. İlk defa Türklerle savaşır. Kur'an-ı Kerim'i çoğaltarak önemli merkezlere gönderir. Hazreti Osman Kur'an okurken şehit edilir ve yerine Hazreti Ali geçer. Hazreti Osman katilleri bulunmayınca Hazreti Ali'nin halifeliğini bazı gruplar tanımadı. Hazreti Ayşe'nin topladığı ordu, Cemel Vakası dediğimiz Hazreti Ayşe'nin topladığı ordu Hazreti Ali'ye yenilir. Savaş Hazreti kazanmasına rağmen başkent Medine'den kargaşa devam ettiği için Küfe'ye taşınır. Sıffin Savaşı Muaviye taraftarlarıyla Hazreti Ali taraftarları arasında yapılmış. Savaş sonuçlanmayınca hakemle çözülmesi kararlaştırılmış. Hakem olayı nedir? Savaşmadan bir çözüm üretilmesi için yapıldı. Bu hileyle halifelik Muaviye'ye verildi ve hakem olayıyla İslam dünyası üç gruba ayrılır. Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve her iki gruba da dahil olmayan hariciler. Hazreti Ali'nin hariciler tarafından öldürülmesi sonucu dört halife dönemi biter. Emeviler dönemiyle ilgili Muaviye Emevi devletini kurar ve başkenti Şam'a taşır. İlk defa İstanbul'u kuşatan İslam devleti Emevilerdir. Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'i halife tayin ettiği için halifelik cumhuriyetten saltanata dönüş yapar. Bu değişimi saltanatı kabul etmeyen Hazreti Ali'nin çocukları Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan ve arkadaşları Kerbela'da katledilir. İslam dünyasındaki ayrılıklar kesinleşir. Kuzey Afrika kimin zamanında tamamıyla fethedilir? Emeviler döneminde. Kadiş Savaşı'yla Avrupa'da İspanya fethedilir. Ancak Franklar toplanarak Poitiers Savaşı'yla Endülüs Emevilerin toprak kaybetmesine sebep olur. Emevilerin yıkılmasının en önemli sebebi izledikleri mevali politikası ya da Arap milliyetçiliği. Neydi mevali politikası? En üstün ırk Arap ırkıdır. Sistemi sebebiyle kısa sürede yıkılır, isyanlar başlar. El Abbas'ın başlattığı isyanla halifelik Abbasilere geçer ve yıkılma süreci başlar. Abbasiler başkenti Bağdat'a taşır. En parlak dönemi Harun Reşit'tir. Arap milliyetçiliği asla yapması, hoşgörü politikası vardır. Bu dönemde İslamiyet hızla yayılır. Emeviler döneminde İslamiyet'in yayılması azalmıştı. Bunun sebebi izledikleri mevali politikasıydı. Talas Savaşı'nda Müslümanlarla Türkler Çinlere karşı beraber savaşmışlar. Talas Savaşı'yla İslamiyet Müslüman arasında hızla yayılır. Abbasiler Türklerin Yerleşmesi için Samara şehri kurar, sınırlara Avasım sınır şehirleri kurar ve Abbasilere kim son verir? Memlükler son verir. Devlet yönetimi 4 halife döneminde Cumhuriyet, diğer dönemlerde saltanat babadan oğula geçer. Divan teşkilatını Hazreti Ömer kurmuştu. 4 tane divan var, unutmayın. Divan-ı İnşa yazışmalardan, Divan-ı Mezalim adalet ve hukuk işlerinden, Divan-ı Ceş asker ve ordu işlerinden, Divan-ı Beytülmal isminden de anlaşıldığı gibi devletin hazine ve maliyesinden sorumlu divandır. Hukukun başında kadılar vardır ve kadılık sisteminin mimarı Hazreti Ömer'dir. Ordu, ilk düzen orduyu Hazreti Ömer, ilk donanmayı Hazreti Osman kurmuştur. Ekonomi, iktidar sistemi en büyük gelir kaynaklarından biridir. İlk İslam parası dinar ve dirhem bu dönemde ortaya çıkarılmıştır. Devlet hazinesi Hazreti Ömer zamanında kuruldu. Zekat Müslümanların verdiği vergi, öşür Müslüman olanlardan alınan vergi, haraç Müslüman olmayanlardan alınan vergi, cizye ise askere gitmek istemeyen gayrimüslimlerden alınan vergidir.